Network Marketing nedir, nasıl yapılır? Doğrudan satışta başarılı olmak için neler yapılmalı? Network Marketing sisteminde Ar-Ge çalışmasının önemini Network Yönetim Kurulu Başkanı Yıldırım Hacıabdullahoğlu anlatacak. Az sonra.
Evet, Network Yönetim Kurulu Başkanı Yıldırım Hacıabdullahoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Yıldırım Hacıabdullahoğlu kimdir? Böyle başlayalım. Bu arada elime düştünüz. <laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Ee, bin dokuz yüz seksen dört e, Trabzon doğumluyum. Üç çocuklu bir ailenin üçüncü çocuğuyum.
Hı hı.
Ee, iki bin beş yılında profesyonel futbol hayatımı bırakıp aile şirketimde e, ticaret yapmaya başladım.
Hı hı. Peki profesyonel, yani bu işe profesyonel olarak ne zaman başladınız?
E, yaklaşık e, iki bin sekiz yılından sonra biz imalata başladık. Geçmiş dönemde alsat işleriyle uğraştık. Şu anda alsat olaylarımız hala daha devam ediyor.
Hı hı.
İmalata e, iki bin altı döneminden sonra başladık. Hala daha e, her geçen gün büyütmeye devam ediyoruz.
Hı hı. Peki network hikayeniz nasıl başladı? Normalde kozmetikle ilgileniyorsunuz aslında. Network'e nasıl böyle geçiş yaptınız? Nasıl düşündünüz?
Network her geçen gün büyüyen bir sektör. Biz pandemi döneminde kendi grubumuzda, makyaj grubunda epey bir yavaşlama oldu. Artık maskeden dolayı insanlar makyaj ürünlerini kullanmamaya başladı. Bundan dolayı zaten bir arayış vardı. Network'e karşı da çok sıcaktık. Her geçen günde network büyüyor. Pandemiden hemen sonra network'le alakalı olan planlarımızı artık hayata geçirmenin zamanı gelmişti ve yaklaşık altı ay önce, beş ay önce sektöre adımımızı attık.
Evet. Peki neler yaptınız bugüne kadar?
beş ay içerisinde
Bu arada <laughs> gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Çünkü bunları ben biliyorum. Ee, arkadaşlığımız olduğu için oradan da biliyorum. Ee, neler yapıldı bu süreçte?
beş ay içerisinde biz sektöre çok güçlü girdik. E, sektörde e, üst sıralara çok hızlı şekilde tırmandık. E, bu ay en iyi ciromuzu gerçekleştirdik. E, projemizi e, inanılmaz bir yere taşıyoruz. Alışılmışın dışında çok farklı e, olaylar da planladık şu an için. Çok güzel bir yaz geçirmeyi düşünüyoruz. Network sektöründe yaz yavaş geçer diyorlar.
Evet.
Ama bizim için çok hızlı geçecek çünkü farklı projelerimiz var. Hepsini hayata geçireceğiz.
Evet. Peki e, ihracat ile alakalı düşünceniz var mı?
İhracatla alakalı bizim diğer şirketlerimizde Türkiye'de zaten altmış tane, dünyada altmış tane distribütörlüğümüz var. Yaklaşık altmış tane ülkeye ihracatımız var. Hali hazırda distribütörlüklerimiz var. Devam ediyor. Network marketing ile alakalı e, ülkelerde kendimiz açacağız. İlk etapta Avrupa, Amerika, e, Azerbaycan, e, Belarus, Irak sırasıyla biz kendimiz açacağız.
Hı hı.
Oralarda e, distribütörlük vermeyi düşünmüyoruz. Kendimiz yürüyeceğiz oralarda.
Hı hı.
Nasipse.
Peki ilerisini nasıl görüyorsunuz? Yani network marketingin ilerisini.
yirmi birinci yüzyılın pazarlama yöntemi bence doğrudan satış. O yüzden network marketingin her geçen gün ben büyüyeceğini düşünüyorum. Bu şekilde devam edecek. Tabii projesi iyi olanlar, ürünü iyi olanlar, güçlü olanlar ayakta kalacak. Biz de ek projelerle beraber işimizi büyüteceğiz.
Peki e, aslında network iş istihdamı sağlamak aynı zamanda. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani anlatarak mı, yani işte çoğunlukla aslında kadınların e, bulunduğu bir sistemden bahsediyoruz. E, bu anlatarak mı, işte tavsiye ederek mi, nasıl ilerleyen bir sistem? Şey diyormuşum, siz durun ben anlatayım. <laughs> Nasıl bir sistem, nasıl devam ediyor, nasıl başlıyor?
Bu dijital, dijital sosyal medya gelişmeden önce insanlar evlerinde e, bu olayı e, yapıyorlardı. Evlerinde satıyorlardı, birbirlerine satıyorlardı. Şu anda dijital sosyal medya çok gelişti. Aynı şekilde saha çalışmaları devam ediyor ama sosyal medya ve dijitalin inanılmaz bir desteği var. Dolayısıyla zaten sosyal medyadan sonra, dijital güçlendikten sonra network marketing daha da büyüdü. Büyümeye de devam ediyor ama saha çalışmaları da hala daha devam ediyor.
Hı hı. Peki yatırım planlarınız neler? Bu konuyla alakalı var mı bir yatırım planınız?
Biz bu konuyla alakalı şu anda sistemin içerisine e, koyacağımız bir yatırım planımız var. Bununla alakalı büyük bir bütçe ayırdık. E, Bir yeni bir fabrika düşünüyoruz. Nasipse şu anki olmuş olduğumuz fabrikaya sığmıyoruz. Yeni bir fabrika düşünüyoruz. Şu an için bu.
Bu arada büyük bir fabrika.
E, fabrika büyük de e, içerisinde bizim diğer gruplarımız da üretildiği için e, şu an için e, sıkışıyoruz. İhracat her şey oradan çıkıyor. O yüzden e, Çorlu taraflarında e, yeni bir fabrikaya başlayacağız nasipse.
Ee, genel olarak network e, aslında şu an görselde de olduğu gibi bir kişinin yola çıkarak arkadaşlarına tavsiye ile e, böyle ilerlenen bir sistem. İşte bir kişi e, bir kişiye söylüyor, işte sen de bu ürünleri kullan. E, zaten evimizde e, birçok zaman bu ürünleri kullanıyoruz. E, o da arkadaşına, o da arkadaşına derken aslında bu şekilde yayılan bir ağ, değil mi?
Evet. Normalde e, eskiden, çok eskiden aynen dediğiniz gibi sadece insanların aşağıda birbiriyle e, anlatmasıyla ürünlerin satıldığı e, bir olaydı. Direkt fabrikadan halka, hiçbir şekilde araya aracı, e, satıcı bir işletme koymadan direkt fabrikadan halka, halkın da aşağıda, girişimcilerin de aşağıda sattığı bir sektördü. Fakat şu anda işte sosyal medyanın, dijitalin gelişmesiyle birlikte e, oradaki anlatımların, oradaki reklamların da bu olayda çok katkısı oluyor.
Tabii mutlaka. Peki e, ekonomik, e, ekonomi tedarik ve lojistik süresini etkiledi mi? Hani ekonomi bu süreçte lojistiği etkiledi mi?
Yavaşladınız mı?
Bizim lojistik anlamında e, hiçbir sıkıntımız olmadı. Bizim lojistikle alakalı sıkıntımız yok. Ham maddeyle alakalı sıkıntı yaşayanlar oldu ama bizim ham madde stoğumuz, stoğumuz vardı. Ayarladık. Fiyatlarla alakalı e, bazı sıkıntılar oluştu. Biz fiyatları yaklaşık beş ay oldu. beş ay içerisinde hiçbir şekilde fiyatlara yansıtma yapmadık. Kendi içimizde sindirdik. Bunu yaptığımız ihracatlarla beraber kapama yaptık. Şu ana kadar e, fiyatlara da bir e, yansıma yapmadık.
Hı hı. Ama e, gördüğüm kadarıyla aslında siz bu işi, bu e, işte sektörün içerisindesiniz ama bir de aynı zamanda aile bağınız var değil mi? Böyle çalışanlarınızla, ekiplerinizle e, daha çok arkadaş gibisiniz, aile gibisiniz. Buradan onlara da sevgilerimizi yollayalım. Sevgili Uğur Hanım'a, e, Recep Bey'e, e, Kadir Bey'e ve Numan Bey'e sevgilerimizi yollayalım. E, onlarla da bir bağınız var değil mi aynı zamanda?
Bizim için aile bağları çok önemli. E, biz o yüzden bu işi çok sevdik.
Hı hı.
E, bizim bünyemizde şu anda e, yaklaşık dört yüz dört yüz elli kişi çalışıyor. Biz bu kadar kişiye istihdam sağlıyorduk önceden.
Evet.
Yalnız bu sektörde o kadar çok kişiye ulaştık ki o yüzden biz bu, biz bu olayı çok sevdik. Çünkü aile bağı, şu anda diyoruz ki biz bu ailenin içerisinde bu kadar kişiyiz diyoruz. Bu kadar kişiye istihdam sağladık diyoruz ve bir yıl sonra bu kadar kişiye ulaşacağız diyoruz. Bu ayrı bir gurur.
Hı hı.
Bununla alakalı biz çok mutluyuz.
Peki dönüşler nasıl oluyor? Mesela e, neler hissediyorsunuz? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Benim bu e, network sisteminde en sevdiğim gün prim günü.
Evet.
Prim dağıttığım gün çok mutlu oluyorum ben.
Evet.
Özellikle prim dağıttığım gün, çünkü birçok insanın evine e, ekmeğini alabilmesi için e, biz para gönderiyoruz. Kendi hakları sağ olsunlar, ailemizde mücadele veriyorlar.
Hı hı.
Ama biz o gün çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Yani sonuçta bakıyorum kaç kişiye ulaştık arkadaşlar, bu kadar kişiye. O gün o kadar kişiye e, para gönderiliyor. Bu mükemmel bir duygu.
Hı hı.
Tarifi yok bunun.
Peki ilerisi için böyle e, biraz daha detaylı planlarınızdan bahsetseniz neler düşünüyorsunuz?
E, az önce de bir ufak bahsettim. Biz network marketingi Türkiye'de çok ayrı bir boyuta taşıyacağız. Şu anda üstündeyiz. E, nasip olursa üç ay sonra oturmuş olur. E, çok ayrı bir olay olacak. Network marketin bir tık daha dışına taşıyacağız. İçeride olan herkesin e, mutlu olabileceği e, farklı bir sistem olacak. Şimdi tam olarak açmak istemiyorum burada.
Evet. <laughs> Ben açabilirim isterseniz anlatabilirim.
E, e, siz de.
<laughs> Evet. Ee, peki buradan tavsiye etmek istediğiniz ya da işte bu sek- bu sektörü peki herkes yapabilir mi? Yani herkes bu network'ün içerisinde bulunabilir mi?
Şimdi biz şunu söylüyoruz, biz şunu söylüyoruz. E, biz yerli bir firmayız. yüzde yüz yerli sermaye. E, kesinlikle insanlar evlerine bir belli bir market alışverişi yapıyorlar. Yaptıkları market alışverişini biz diyoruz ki gelin network marketing sisteminde bizden yapın. Aynı zamanda e, Dışarıdaki arkadaşlarınızı da bu şekilde yönlendirin. Hem evinize kaliteli ürün alın hem de e, yönlendirdiğiniz insanlardan da e, prim kazanın diyoruz. O yüzden e, network marketing bence herkesin yapması gereken, herkesin üye olması gereken, başka bir yerde çalışsa bile, yani sigortalı bir işte çalışıyor bile olsa bir network marketinge e, üye olabilir, kesinlikle girişimci olabilir.
Yani e, herkes bu işi yapabilir.
Kesinlikle.
E, sadece satıcı olarak bile bu işte bulunabilir. Yani işte biliyorsunuz az önce de bahsettik, ekranda da göründü. Sadece bir ekip kurmak ya da işte birilerine tavsiye etmek değil, kendi ihtiyaçlarımızı karşılayarak da bu işi yapabiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Zaten biz şöyle diyoruz, bizim ürünlerimiz çok kaliteli. yüzde yüz yerli sermaye. Bizim ürünlerimizi alın, kullanın, insanlara da tavsiye edin. Düşünsenize, alıyorsunuz, kaliteli bir ürün kullanıyorsunuz. Çok memnunsunuz, insanlara tavsiye ediyorsunuz. İnsanlar da alıyor. Aynı şekilde onlar da birbirlerine tavsiye ediyor. Kaliteden herkes memnun. yüzde yüz yerli sermaye ve bunun üstüne üstlük bir de bundan para kazanıyorsunuz. Bence inanılmaz bir sektör. Herkesin olması lazım. Dediğim gibi sigortalı bir işte çalışsanız dahi bir firmada girişimci olarak network marketingin içinde bulunabilirsiniz.
Evet, bu arada e, bize sormak istediğiniz network ile alakalı sorular varsa eğer şu anda ekranlarımızda telefon numaramız var. Buradan bize ulaşabilirsiniz. E, peki yanınızda e, yine hani bahsettiniz ya, biz ailece çalışıyoruz genel olarak, e, ailece bu sektörün içerisindeyiz. Network alanında da ailenizle birlikte mi yol alıyorsunuz?
Net, network alanında e, biz üç kardeşiz.
Hı hı.
E, abilerim diğer firmalarda, işte fabrikanın başında, diğer firmalarımda. Biz e, şu anda ben bu firmanın başındayım.
Hı hı.
E, bizde aile duygusu çok farklı. Biz yanımızda çalışan arkadaşlarımızı da aile gibi gördüğümüz için diğer sektördeki, e, diğer firmamdaki arkadaşlarımdan alıp şu an olmuş olduğum e, şirkette, yani network'te e, tekrardan bir yapılanma yaptım.
Evet, evet.
Yönetim yine bizim ailemizden diyebilirim yani.
Evet. Peki e, özellikle biraz da Ar-Ge tarafından bahsedelim. E, Ar-Ge tarafı nasıl gidiyor? E, şu anda ne durumda?
Biz Ar-Ge'ye çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Bununla alakalı dünyayı takip ediyoruz. Çünkü artık e, sosyal medya, dijital çok gelişti. Bir ürün çıktığı anda e, hemen talep oluşuyor. Biz de bununla alakalı çok hızlı davranmaya çalışıyoruz. Bir ürün çıktığı anda veya çıkmadan dünyada hangi bitki önemli, işte hangi bitki e, ciddi anlamda işe yarıyor, bunlarla alakalı ürünler üretiyoruz. Ar-Ge ekibimiz çok kalabalık. Laboratuvarımız çok iyi bununla alakalı. E, gerekli önemi gösteriyoruz.
Evet. E, çok teşekkür ediyorum. E, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada e, en sevdiğiniz ve en başarılı e, iş ortağınız olduğumu da kapatırken söyleyelim.
Çok sağ olun.
<laughs>
Evet, kurucu liderlerimizin hepsini çok seviyoruz. Sizi de çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Bu ailenin hepsini biz çok seviyoruz.
Evet, genel olarak e, güzel bir iş yapıyorsunuz.
İnşallah hep beraber e, güzel yol alacağız.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin. Güzel güzel insanlarla karşılaşıyoruz, karşılaşıyorsunuz, vesile oluyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.